Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte webcam kameramın nasıl çalıştığını öğrenmek istiyorum diye sorarsanız onun için bir video çekeceğim. İlk önce kablonun, yani ses girişinin ve USB girişinin takılı olduğuna emin olmak için özellikler tuşuna basıyorsunuz. Aygıt yöneticisine basıyorsunuz. Ondan sonra böyle bir ekran gelecek. Kameralar bölümü basıyoruz. Bende bu kamera şu an açık durumda. Sizde de eğer bu kameralar bölümünde bu gözükmüyorsa demek ki USB girişini tam yapamamışsınız demektir. Buradan çalıştığına emin olabilirsiniz. Hatta işte görüntümün nasıl bakacağım diye sorarsanız Windows yerine gelip Windows 10'lar için söylüyorum. Kamera yazıyorsunuz. Aç diyorsunuz. Ondan sonra zaten kameranın çalıştığını görebilirsiniz. Bu da bilgisayarımın ekranı işte. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.